Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir airdrop tanıtacağım. Ee, O A K borsasına kaydolduğunuz dairede size yüz tane Deck coin ve yüz tane F D O coin verecek. Fiyatlarına ilişkin bir bilgim yok. Şöyle göstereyim. Ee, tüm kayıt kullanıcıya yüz tane F D O vereceğiz diyorlar. on sekiz Nisan'a kadar, gece yarısına kadar. Ee, her kaydettiğiniz kullanıcı başına da elli tane daha fazla F D O kazanacaksınız. Ayrıca e, tüm kayıt kullanıcılara yüz tane Deck verecekler. E, Nisan yirmisine kadar geçerli. Her kaydettiğiniz kullanıcı için de elli tane daha fazla Deck kazanacaksınız. E, borsa küçük bir borsa. Çok aşırı fazla da hacim gözükmüyor. Ama yani e, K Y C istemiyor. Herhangi bir şey istemiyor. Sadece kaydolmanızı istiyor. Karşılığında da e, ilerleyen tarihler, yani iki üç gün içinde size coin verecek. Buradan referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınız takdirde ödül alacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Değerle ilgili herhangi bir bilgim yok. F D O için yüz tanesi yedi dolar diyorlar. Halbuki doğru, ne kadar doğru ben de bilemem. Yani bir dolar bile olsa yüz tanesi iyi, yani iyi bir referans kasabilirsiniz. E, multi yapabilirsiniz. Sıkıntı çıkacağını <laughs> zannetmiyorum. O kadar güvenlik değil. Zaten K Y C de yok. Fazla e-mailiniz varsa üç dört tane hesap açıp hepsinden ödül alabilirsiniz. Borsa da zaten aşırı büyük bir borsaya benzemiyor. Kimlik onayı falan isterse vermenizi tavsiye etmem. Ee, zaten borsanın görüntüne bakarsanız Chiliz nokta net'e benziyor. Hatta birebir klonlamışlar. Bu kısım değil de şu şekilde göstereyim. Zaten ana sayfası aynı, mesela wallet kısmına giriyoruz. Burada oturum açmam. Cüzdan kısmına geliyoruz. Bakın bu kısım da aynı. Hiçbir fark yok yani. Bu kadar arkadaşlar. Kaydolun, e, referans linkinizi paylaşın. Yapabiliyorsunuz, yapabildiğiniz kadar multi hesap açın. Şu anda listeli değil bu coinler. Ne zaman listeleneceğini de söylemiyor. Ama burada yazına göre e, dekler ayın yirmi birinde, F D O'lar da ayın on dokuzunda hesaba yatacak. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.